Yozgat'ın eğitim alanındaki en köklü kurumlarından biri olan Tarihi Yozgat Lisesi'nde geleneksel hale getirilen Pilav Günü etkinliği bu yılda geniş katılımla gerçekleştirildi.
Bugün Tarihi Yozgat Lisemizde Ulu Çınarlarımızla birlikte geleneksel hale getirdiğimiz Pilav Günü'nde bir araya geldik. Bundan maksadımız Yozgat'ımızın ürünleri olan bulgurumuz ve mercimeğimizi pilav haline getirerek öğrencilerimize bu değerlerimizle buluşturmaya gayret ediyoruz. Yozgat'ımızın en önemli ürünlerinden birisi de mercimeğimiz, aynı zamanda bulgurumuz, nohutumuz. Çocuklarımıza bu değerlerimizi öğretmek bizim en büyük sorumluluklarımız. Yine malumunuz olduğu üzere her yıl kutladığımız tutum, yatırım ve yerli malları haftamız var. Buna da bir örnek teşkil etsin diye böyle bir organizasyonu yaptık. Geçmişten günümüze burada okumuş öğrencilerimiz, onlar da o huzuru, mutluluğu yaşadı. Öğretmenleri, öğrencilerimiz de onları burada görmenin mutluluğunu yaşadılar. Bu da ayrıca bir güzellik oldu.